Şey şimdi bir tane ayrımdan olacağım. Öldüm. Ee, kafamı nasıl kaldıracağım? E, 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 E. Şimdi bire basarak elektriğimi alıyorum ve uçabiliyorum. Şimdi ben kafamı nasıl indireceğim? Bunu öğretebilir misin?
Mouse'u bir hareket ettir bakalım.
Heh. Şimdi uçuyorum. Soyulan yerlere gideceğim. Şurası soyuluyor mu? Hayır. Şurası soyuluyor. Aynen. İki yer soyuluyor. İlk önce e, bilmediğim bir yere gideyim. Ondan sonra öbür tarafa giderim.
Ne o soyulan yer neresi?
Soyulan yer şurası ve şurası. İlk önce şu kalpli yere gidiyorum. Ondan sonra öbür e, saatli yere gideceğim.
Ne, çok yavaş gidiyor bu ya.
E, şey oyunun özelliği bu.
Hmm.
Yavaş gidiyor.
E, bir şeyler atıyorlar.
Baksana.
Bir şeyler oluyor aşağıda.
Bir şeyler oluyor da. Aa. Aa bak ne güzel kapı. Oh. Bakalım etrafta adam var mı? Ana ben hala neden dışarıdayım?
E, soyan kişiler nerede?
Nerede ben de ayırıyorum. Buradan geçebiliyor muyum? Hayır. Mehmet abi yapmış burasını.
Kim dedi?
Polis abi diyor. İsmini Mehmet koydum ben. Bak bu abi.
Hmm. <laughs>
Bomba attım. Burada bir şey yok. Burada bir sıkıntı yok. Boşuna zaten bitmiş ki soygun. Başka neresi? Soyuluyor. Bir yerde aa banka soyuluyor. Hemen gitmeliyim. Sonra da uçağa bakarız babişim. İlk önce bir bankaya gideyim.
Tamam.
Geliyorum, bekleyin beni hırsızlar. Aha işte buradalar. Kaçın. Öldüm.
Gene mi?
Ama bir şey